Evet, motorumuzu yıkamaya getirdik. Kameramızın şarjı yettiği kadar bir çekeceğim. Bakalım. 2 lira köpük, 3 lira su. Köpük tabancası nerede? İnşallah vardır. Pek de var gibi durmuyor ama. 1, 2, herhalde başladı. Köpük de bir geleyim mi bir gelmeyeyim mi? Tereddütte yani. Ya aslında bu tazyikli su bu motorun etiketlerini çıkartıyor. İlkten bir acemiliğimize geldi. Yapmak istemiyorum ama başka türlü de imkanım yok yani yıkamak için. Biraz uzaktan tutacağım artık. Ben zaten reklamcıyım. Buna ben kendim bir etiket yaparım. Yani bu köpükler zaten zararlı diye biliyorum. Ama çok da yapacak bir şey yok yani. Zaten yaz kış kullanacağız bunu. Her halükarda yıkayacağız yani. Çamur olacak, çamur deryası olacak böyle her yeri. Ben yaz kış kullanıyorum motosikleti işe gidip gelmek için. Şu an korona dolayısıyla pek bir yere gittiğimiz yok. Evde çalışıyoruz. Ama bunun canı gitti. Gel bakayım şöyle. Yani buralara da pek dokunmamak lazım aslında ama. Niye geri gitti böyle ya? Evet, fırça yok. Her zamanki gibi fırça yok. Lan bir fırça. Evet, fırçayı kendimiz getirmemiz lazım. Neyse biraz beklesin. Şu üstündeki çamurları atsam yeter zaten ya.
Güneş kurutuyor hemen. Ben devam edeyim.
Biraz çabuk ama şeye sabit değil. Hiçbir sabit. Tamam sen at ben
2, 3. <laughs> Bu tazyik buna yetmeyecek herhalde. Çamurlar çıkmıyor.